Ya da birinin müşterisini çalma amacı vardır.
Tabii ki.
Yani halk tabirle konuşuyoruz müşteri almak için. Böyle bir çalışmanız oluyor mu? Ya da e, kurumdaki kişilerle aranız açılabiliyor mu? Çünkü müşteri, onun müşterisini alıyorsunuz çünkü. Görüştüğü insanı alıyorsunuz. Bu konuda bir, e, nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
ATO Yatırım Anonim Şirketi ailesi olarak gerçekten bir aileye sahibiz. Yarış var evet içimizde ama şöyle bir yarış var. Birbirimize destek olma adına yarış var. Birbirimizin müşterisini almak vesaire bu tarz şeyler değil de daha çok yani sonuca ulaşmak adına yardımlaşma diyoruz biz ona. Zaten kendi aramızda bizim başarımız bir tane. Bizim başarımız sadece ATO Yatırım Anonim Şirketi'nin başarısı. O yüzden çalma konusu değil de yardımlaşma konusu olarak adlandırıyoruz biz bunu. Zaten içimizde birbirimize destek oluyoruz bu konu adına.
Daha doğrusu pas vermek oluyor değil mi Tahsin Bey?
Evet, evet.
Yani bu konuda siz de daha şey, yani e, şey yaparsanız pas verme anlamına geldiğini tahmin ediyorum.
Kesinlikle öyle.
Çünkü e, ne kadar da olsa kırk bir kırk iki tane personel var.
Taner Bey, şöyle toparlayabilir miyim bu sorunuzu?
Evet.
Şimdi e, bir vatandaşımız ömür boyu e, para biriktiriyor. Bir alın teri var ortada. Ve bu biriktirdiği birikimini bir mülk almak için arayışa başlıyor. Bizi farklı kılan zaten bu. Biz o arayış içinde olan vatandaşın o birikimini kendi birikimimizmiş gibi sahaya yansıttığımız için biraz önce sormuş olduğunuz soruda o şahıs ATO Yatırım Anonim Şirketi'ne geldiği andan itibaren şirketimiz bünyesindeki bütün personel tek bir vücut oluyor, tek bir beyin oluyor. O kişi için ne yapabiliriz? Bakın bu sektörde enteresan şeyler oluyor. Genel iskan nedir? Ferdi iskan nedir? Kat mülkiyeti nedir? Bunları bilmiyor insanlar. Bu bilinçli olmadıkları için mesela iskansız bir dairede krediyle ilgili çaba gösteren emlakçı arkadaşlarımızı görüyoruz. Olmaz. Bizler bunların eğitimlerini veriyoruz ki gelindiği zaman güvenilir platformun içinde olduğunu herkes anlasınlar. Biz o kazanımları, o birikimleri ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun yatırımcımıza en iyi modelleme ile sonuca çıkacak olan adımlar gerçekleştiriyoruz.
Şimdi